Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu tıkır tıkır biberlerden, biliyorsunuz memleket kutusunu açtığımızda vardı, mor lahana turşumuzda. Videonun linkini de bırakırım, açıklama kısmında bırakırım. Annemin köyden gönderdiği, kuruttuğu bahçesinin biberleri var. Bunları böyle dilimlenmiş, yarılmış, ipe dizilmiş haşlayacağım. Soğanla ve sarımsakla kavuracağım. Birazcık bunlardan koyayım. Böyle kurutulmuş. Kırmızı, yeşil, sarı gibi olanlar bizim Elazığ biberimiz. Elazığ biberin rengi sarıdır. Kuruyunca öyle açık turuncu gibi olur. Biraz bunlardan ve bir de bir ip bundan boşaltıp haşlayacağım şimdi. Kaynayan suyumuzu ekliyoruz, kuru biberlerimizi ve haşlıyoruz. İpimden boşalttım biberlerimi ve haşlamaya koydum. Diğer tarafta da tenceremde soğanımı kavuracağım. Çok az zeytinyağında. Aslında birkaç tane de kuru domates de koyabilirim. Bir dakika. Evet, domateslerimi aldım geldim. Çok az da şöyle bir tutam da kuru domates ekliyorum ve bunları haşlayacağım. Eriyecek. Mercimek çorbasının yanında ben bu biber kavurmasına bayılırım. Çocukluğumun lezzeti belki de. Mis gibi sobanın üzerinde kaynardı. Bunun kokusu yayılırdı eve. Sonra anneciğim kavururdu. Diyorum ya, pideyle ya da evde yapılmış ekmekle. Bayılırım yani bunu mercimek çorbasının yanında. Şimdi bu haşlanırken ben öte tarafta zaten çok az haşlayacağım. Çünkü sosuyla pişmesini istiyorum. Diğer tarafta soğanımı doğrayacağım zeytinyağında ve sarımsağımla çok az soteleyeceğim. Soğanımı doğradım. Çok ufak doğramadım. Yani yarım ay da değil. Soğanı dörde bölüp çeyrek ay diyelim gibi doğradım. Birazcık soğanlarımızı zeytinyağında kavuralım. Bir iki diş de sarımsak ekleyeceğim. Sarımsak çok yansın istemiyorum. Önce soğanlarımız pembeleşsin. Şöyle 2-3 diş sarımsak rendeleyeceğim. Sarımsağımı rendeledim. Ve şöyle bir kaşık salça ekleyeceğim. Benim salçam biber ve domates karışık. Yani yarım kaşık kadar biber, yarım kaşık kadar domatesi ekliyorum. Salçamızı da azıcık kavuralım. Üzerine haşlanan biberlerimi ve domateslerimi ekleyeceğim. Çok az da su ekleyeceğim. Ve birlikte pişireceğim.
Biz buna su araç deyiz. Ben bunu ekmeğe bile bandırıp yemeyi çok severim bu su aracı. Çok az da bu aşamada pul biber ekleyeyim. Gerçi biberler yerli biber, belki acı vardır içinde ama olsun. Siz de damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Başka baharat yok. Sadece pul biber ekleniyor. Şimdi buradan alacaklarımı buraya Bismillahirrahmanirrahim ekleyelim. Tencereme aldım. Videomu durdurup aldım. Tek elle yapamadığım için. Şöyle birazcık soğanıyla, salçasıyla kavuralım. Sonra suyunu ekleyeceğim. Su çok fazla eklemiyorsun. Sadece dibine azıcık böyle bir meyanlenecek kadar, ekmek banacak kadar olsun kafi. Şöyle çok azıcık dibinde dediğim gibi ekmek banacak kadar birazcık olsun. Şöyle göstereyim. Bir bardak kadar su ekledim. Zaten kaynayınca çekecektir. Şöyle bir 10-15 dakika kadar kavuralım. Biberlerimiz kavruldu. Nefis kokuyor. İsterseniz böyle, isterseniz ekmeğinize banarak yiyeceğiniz harika kuru biber kavurması. Çorbamız da hazır. İsterseniz böyle üzerine ve yanına yoğurt da koyabilirsiniz. Nasıl taş gibi yapılır yoğurt linkimi de bırakayım. Onu da muhakkak izleyin. Benim yoğurdum olmuyor, sulu oluyor diyenler muhakkak nasıl taş gibi ev yoğurdu yapılır videomu izleyin diye öneririm. Açıklama kısmına bırakırım. Deneyeceklere ve bize şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.